Oh my God.
Öncelikle bizim arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Bu oyunu oynayacağız. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Üye davet ettim. Bakın bu kodu girerek üye olabilirsiniz. Discord adresime katılıp böyle içerikler yapıyoruz. Turnuva filan yapıyoruz. Adresimize gelmeyi unutmayın. Simgesi de bu. Ben koydum. Her neyse Discord'dan çıkalım hemen. Gel buradan Brawl Stars'a. Asıl konumuz Brawl Stars. Yeni bir uygulama buldum montajlarla ilgili. Bir el iki el atıp çıkacağım zaten. Bir dakika. Devam edelim arkadaşlar. Video çekmeye başlayalım. Video çekeceğim. Kupam düşük olmasına bakmayın. Eski hesabım çalınmasaydı kupam şu an 20.000'i geçikti. Bir ay önce falan çalınmıştı. O yüzden onu hiç kullanmıyorum. Bunu 600 yapacağım. Hep düşürdüm onun şeyini. Çok sinirim bozuldu. Burada da herkes... Ya bak. Hı. Hep şeyle alıyorlar. En sinirim bozdu şey diyecektim. Şeyli var burada. Beni keser. Doğrar beni. İki kupayı garantiledik. Burada bir şey var. Gel bul. Ben bulum. Dikkatli dikkatli gidiyorum. Beni görmedi, tamam. Dibime gelirse keserim. Şurada bekleyeyim. İkinciyi olmaya çalışacağım. Sesim iyi geliyor mu bilmiyorum. Biraz yorgunum. Daha yeni can dersim bitti. Üf Shelly. Nico Belli, Shelly, Deli. İlk ben öldürürüm sanırım. İkinciyimdir. Aynen. Let's go. Bunlar da benim diğer arkadaşlarım. Falan filan.
Bir daha atalım Bull'a. Bull'u sevdim. Bir daha atalım, sonra Bull'u bırakalım, başka bir karaktere geçelim. Bunun da kurgusu var ya. Bakayım can dersime daha başlamasına var. Bayağı var. Bu beni yakın uzaktayken keser. Ama gelsin yakına.
Arkadaşlar ay video çektim unuttum da. Güzel bir sahne oldu gibi bir şey oldu. Anlamadım. Ama yine de iyi ya. TikTok gibi oldu. TikTok. TikTok. Bunlar da Byron koymuş. Artistler. Ben de turuncu yapayım mı? Ben de içlerini bozup Edgar koyayım, turuncu yapayım. Bu niye mavi ya? Ben hep sarı yapardım. Böyle güzel yakışıyor. Bayağı TikTok videosu gibi oldu. Üzüldüm biraz hatta. Dur. Bunun maçını yanlışlıkla izledim. Video kısa mı olsun ya? Daha zaman var da kısa olmasın. Biraz uzatalım. Profiline bakayım. 42. Şu an kupası 142. Şimdi alayım başka bir karakter. Shelly mi alayım? Oha benim Shelly'm yüksekmiş lan. Lan siz delirdiniz. Bakın bunları sonra yapacağım. Amber hiç doğru düzgün karakter değil ama kaybedeceğim biliyorum. Bari 5. olayım. 10 çalış. Ay 4. olayım 3 kere. Yeter bana. Ha. Ben Edgar diyorum. Ben noob'um ya. Ben niye noob'um ya? Bunu basıp hızlıca alıp kaçacağım. Arkamdan yakacağım. Bekleyeceğim burada. Tam bana gelince yakacağım. Keser miyim ben onu? Ha, sattı. Değil mi sattı? Gelsin ben onu satacağım. Sen onu sattıysan ben de seni sattım. Bak mis. Şimdi bu ismi atacak. Buna basacağım ben. Dur, güzel bir taktik yapabilirim. Keserim belki. YBC şarkısı var ya, You and Me kanki. Güzel şarkı. Bir de Bad Boy diye şarkı yapmış. Yani YBC, Laz onları tanımayan yoktur. İzler miyim? İzlerim bazen böyle. Güzel videolar varsa izlerim böyle sıkıcı böyle. Videolar olunca izlemiyorum.
Aha. Bul. Şurada bir Edgar var, bul. Ama ben Edgar'ı kesebilirim aslında ya. Bak. Güzel bir taktik yapacağım. Şunu alacağım. Bu gelecek üstüme. Çakacağım ağzını. Bul da burada. Kendi akıllı sanıyor aklı sıra. Olmayan aklıyla. Keserim belki. Ah be. Bu seni yaşatır mı sanıyorsun? Tamam. 100 tane şey verdi bana. Ne bu? Oyun parası sanırım. Aa, 42 olacağım. Sen kaçsın? 53. Üçünü davet edeyim ya da. Şimdi bunlar birbirini davet edecek. Bak izleyin. İzleyin, davet geliyor. Videoyu bu kadar bırakayım. Arkadaşlar, videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şuralardan bir yerden Instagram adresimi de bulabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça. Bir de açıklama kısmından Discord'umuza katılabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.